Merhaba sevgili dostlar. Akşamın nuru, bereketi, güzellikleri hayatınızda olsun. Mutlu bir akşam diliyorum sizlere. Şimdi keyifli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bundan bahsetmeden önce bununla ilgili yazdığım bir şiirleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir çatlak dostu olmalı insanın. Bir çatlak dostu olmalı. Şöyle saatlerce gülebildiği, sonra neye güldüğünü unutup bir de ona tekrardan gülebildiği. Acılarının magazinsel kısmıyla değil de şifa niyetine dinleyeni. Bir çatlak dostu olmalı insanın. En imkansız hayallerini bile gerçekleştirmek için elinden geleni var edeni. Bir çatlak dostu olmalı insanın. Öfkelendiğinde sinirin benden çıkar, bana kız, bana bağır, bana çağır, rahatla diyebileni. Bir çatlak dostu olmalı insanın. Dengi yareni. Şimdi sevgili dostlar, şu konuyla girmek istiyorum. Evet, anne, baba, akraba her birinin bizler için önemi sonsuz. Ama ve lakin akrabalar, aile, eş, sen düştüğün zaman seni ayağa kaldırdığında öyle çok öyle çok eleştirerek kaldırıyor ki ben sana demiştim, ben sana etmiştim, ben sana yapmıştım, böyle yapmamalıydın, böyle nasıl yaptın? Ya ben o an düşmüşüm, aşağıdayım, dipteyim. Sen beni kaldırırken önce kaldır. Önce kaldır. Ben kalkayım, kendime geleyim, sonrasında eleştir. Ama arkadaş, dost öyle mi? Senin her şeklinde yanında oluyor. Saçma sapan fikir veriyor. Seni saatlerce dinliyor, telkin ediyor. O yüzden bir çatlak dostu olmalı insanın. Tıpkı benzeri. Benzeriniz olan dostlarınız var olsun. Her zaman hayatınızda güzelliklerle olsun. Şimdi şununla paylaşımımı yola devam etmek istiyorum. Öncelikle yıllar önce ben bir butik işletiyordum. Hem butik hem seans iç içeydi. Benim butiğim Tuzla sahildeydi. Tuzla'da pazar günleri pazar pazarı kurulur ve meşhur bir pazardır. Günlerden pazartesi Dükkanımdayım, butiğimdeyim ve butiğimdeyken iki tane tontiş bir bayan adres sormak için geldi. Evladım dedi, pazar pazarı nerede? Şimdi pazar pazarı pazar günü kurulduğu için ben de zannettim ki orada birine gidecekler. Hangi sokak derken pazar kuruluyormuş, biz pazara geldik dedi. Gülümseyerek teyzeciğim bugün günlerden pazartesi, pazar pazarı pazar günü kuruluyor. Siz rötarlı geldiniz dediğimde benim yaşıtlarım benden küçükler olsaydı of bunca yolu boşuna geldik, nasıl geldik, niye geldik deyip ver yansın ederler, içlerini üzerlerdi. Ama bu iki tondiş teyze birbirine bakarak, gülümseyerek olsun biz de Tuzla'yı gezeriz cümlesini kullandılar. İçlerindeki enerjiye hayran kaldım. Sonra birinin benim butiğimde satılmakta olan bir cırtlak kırmızı çantaya göz diktiğini gördüm. Çantayı o kadar beğenmişti ki ama alıp almamakta kararsızdı. Aslında benim iç dünyama ve fikrimi sorarsanız o çanta hiç teyzelik değildi, aşırı cırtlaktı. Ve buradan da şunu öğrendim. Ön yargı iyi bir şey değil. Bu teyzem bu çantayı almak istiyor ama iki arada bir derede ve yanındaki arkadaşına çok beğendiğini ama yaşına uygun olmadığını söyledi. Yanındaki arkadaşı ise övmek mi gömmek mi belli olmayan bir şekilde destek oldu. Ay boş ver kız, zaten ölüp gideceğiz. 3 günlük dünya, öleceksin gideceksin, öleceksin gideceksin. Al tak, çok yakışır sana. Güzel teyzem ikna oldu ve çantayı aldı. Döndü arkadaşına, şu cırtlak yeşil de sana çok yakışır dedi. Bu sefer roller değişti. Öteki dedi ki yani evet güzel çanta ama çok cırtlak, yaşıma gider mi? Bu sefer o da ona dedi ki öleceksin gideceksin, öleceksin gideceksin. Gel birlikte takalım. İkisi de çantayı aldılar. Ben hediye paketi veya torbalamak istediğimde ikisi de buna izin vermedi. Çarçabuk diğer çantalarında neler varsa çıkartıp yeni aldığı çantaya koydular. Ve eski çantalarını paketleyip ona verdim. Karşımdaki iki insan adeta biri 5, biri 7 yaşındaki kız çocuğu edası ve mutluluğundaydı. Bütün dünyaları çanta olmuştu. Keyiften havalara uçuyorlardı. Ve ben onların enerjisiyle nura dolmuş gibi dopdolu huzura doldum. Ve işin ilginci, Arkalarından bakmak istedim. O kadar keyifli, o kadar huzur dolu bir manzaraydı ki o manzara. Ve giderlerken çantalarını böyle kız çocukları kırıtır, o edayla yol alıp bir de birbirlerine hazır gelmişken köfte keyfi yapalım diyorlardı. Mutluluklarındaki enerji benim bedenime de mutluluk enerjisi verdi. Tam onlar çıktı. Aradan 2-3 saat geçti. Bu sefer çok bakımlı, çok zarif bir hanımefendi geldi. Ben doğma büyüme Üsküdarlıyım. O yüzden bizler hitap ederken direkt teyze ve amca hitabı çok ayıptı. Ya ismiyle örnekleştireceğim. Hilmi Bey amca derdik. Adını bilmiyorsak hanım teyze derdik. Hanım teyzeciğim hoş geldin dedi. Yüzündeki enerji zaten o kadar enerjik olmasa o kadar süslü püslü de olmazdı. Ben butikten bir eşya alacağını zannederken seans almak istediğini söyledi. Ben de dedim ki hoş geldiniz, size bir şeyler ikram edeyim ama bilginiz olsun ben prensip olarak gıyabında birine bakmaya etik bulmuyorum. Etik gelmiyor bana dedim. Sağ olsun teyzeciğim de, hanım teyzeciğim de gülümseyerek bana evladım ben kimseye değil kendime baktıracağım dedi. Biraz şaşa kaldım çünkü yaş itibarıyla baktım hani neye baktırabilir ki düşüncesi oldu. Sonra bakmaya başlarken ben anne adı, kişi adı, gün, ay, yıl, doğum tarihi alıyorum. Teyzeciğim bunu verdiği zaman bir şey çok ilginç geldi. Oradaki rakam. Dedim ki doğum yaşınızı büyüttüler mi nüfusta? Çünkü oradaki yaş çok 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 üst düzey bir yaştı. Teyzeciğim de bana gülümseyerek hanım teyzem dedi ki hayır yaşım büyütülmedi. Benim babam mesleki olarak günü gününe yazdıracağı bir yerdeydi diyerek devamını getirdi. Ve biz seansa girmeye başladığımızda ben şunu dikkat ettim.
Ne kadar güzel. Geleceğe ait o kadar planları var ki işte geleceğe ait 10 yıllık pasaport alıp ülke gitme, işte yaşayamadığı şeyleri yapmaya. Aa dedim, şuna bak, bir sürü hayalleri var. Action'lı, güzel kurslar, resimler, onlar bunlar. Helal olsun. 10 yıllık pasaport. Ben olsaydım veya biz olsaydık 5 yıllık çok mu derdik? Demek ki insan sadece yaş alıyor. Ruh yaşlanmıyor. Ne kadar güzel üst üste gelmiş iki anekdottu benim için. Ve şunu söylediler. İki tane çanta alan teyzem de bunu söyledi ve bu teyzeciğim de bunu söyledi. Ne zaman öleceğimiz belli değil. İnsan her anın tadını çıkararak yaşamalı. Ve ondan sonra bu kelime idolüm oldu. Ne yapmak istersem ertelemiyorum. Öleceksin gideceksin, öleceksin gideceksin. O yüzden yapmak istediklerim benim için çok kıymetli. İnsanlar konuşur. Siz iyi yapsanız da konuşur, kötü yapsanız da konuşur. Onlar sadece konuşur. Sizin de tıpkı benim gibi neredeydi ağır dertlerinizde maddi manevi kişiler? Neredeydiler? Ama eleştiriye gelince parsel parsel eleştirdiler. Klasik bir laf var. İnanılmaz derecede sevdiğim. Benim ayağımdan çıkarttığım ayakkabılarımı giy, benim yürüdüğüm yoldan yürü ve ondan sonra beni eleştir. Şu an hayata şöyle bakıyorum. Bir daha aynı yaşta olmayacağım. Kim ne derse desin. Benim ruhumu besleyenler yolumdur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve her birinize mutluluklar diliyorum. Ve dilerim ki sizin